Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kırtasiye alışverişlerimi çekeceğiz. Şimdi başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir suluk aldık biz. Şöyle pipetle, pipetle. İçinde şey de var, hap tutma şey, böyle lol bebekli. Sonra arkadaşlar kuru boya aldık. İçini de göstereyim şöyle. Kuru boya. Ee, bildiğiniz gibi korna var. Şöyle, şöyle dezenfektan aldık arkadaşlar. Pirit aldık. Önemli olan pirit. Şöyle göstereyim, pirit. Küçük, e, küçük boylarından aldık biz. Sonralık, sonra arkadaşlar kalem şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar turuncu kalem aldık. Fosforlu ama görünmüyor şu an, fosfor görmüyor. Ama ben fosforlu görüyorum arkadaşlar. Çok fosforlu hatta. Ee, sonra arkadaşlar şöyle üçgen, şöyle yeşil kalemim var. Kırmızı kalem en önemli. Bir de gene fosforlu yeşil. Ay yeşil diyorum artık. Ee, sarı. Hı. Unuttum. Etiket var arkadaşlar lol bebekle. Sonra iki tane silgim var şöyle. Üç tane tahta kalemim var arkadaşlar. Renkleri. Sonra arkadaşlar beslenme için şöyle yaygı var. Şöyle hemen katlayayım bundan. Sonra arkadaşlar cetvelim var. Şöyle uzunlukta. otuz uzunluğu. Bir böyle de böyle resim defteri aldık. Bir de böyle resim defteri aldık arkadaşlar. Bir de renkli renkli resim defter, ay, defter aldık arkadaşlar. Şöyle yeşil var. Mor var. Son olarak da pembe var arkadaşlar. Şimdi en güzel geldik. Bunu göstermeye dayanamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel. Tata! Arkadaşlar bunu özellikle aldık. Çok güzel şöyle açılıyor. İçi şöyle arkadaşlar. Çatalı bıçağı, çatal kaşığı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tarafı çatal, bir tarafı da kaşık. Şöyle yam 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 içiyorsun, yiyorsun. Şurada da koyma yeri var. Hemen koyayım onu da hatta. Şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar, bu kadar aldım. Bir de arkadaşlar şey aldık biz. Yapmamız için şeffaf slime jeli. Bunun da videosu gelecek. Evet arkadaşlar, kırtasiye alışverişim bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.